İşletmemizde en çok kavga ettiğimiz kişidir. Görüntülerde kesinlikle Ceyda Hanım'ın görünmesini istemiyoruz.
Şurası iyi.
Ha, bunun ama ayakları kırılmış. Ya nasıl yakışıyor bu plaka altlı bütün arabalara ya. Bak o plaka altlıklarını kırmadan çıkartmak için uğraştığın özen gözümden kaçmadı. Gözümden kaçmadı. Kırılmasın diye uğraşıyorsun. İnşallah benim plaka altlarını tekrar değiştiğini görürüm ben o arabada. Bak nasıl sonra o Honda'yı ben Opel Corsa'ya çeviriyorum. Bu bizim daha önceden boyadığımız bir yer araba. Kırmış mı buralarını? Ben şu plastikleri kırmış gördüm de. Bu arkaya devam ediyor mu? Bu kadar mı bu parça? Sıkalım gitsin ya o kadarsa. Mastikle. Atar mı?
Atar.
O zaman şöyle şimdilik idare edecek gibi yapın. Çocuğa anlatayım, babasını anlatsın. Ona göre getirsin arabayı, kaskodan yapalım. Burada bizim kaporta işlerimizi hasarlı, sigorta, kasko, boyasız göçük işlemlerimizi yaptığımız atölye alanımız burası. Kapıdan sonraki bölüm fırına kadar olan kısım boya hazırlık, astarlama, fırın ve arka taraf boyama ve boya hazırlığı. Bu taraf boyaya hazırlanan kaporta hasar işlemlerinin yapıldığı yer. Şu duvarda gördüğümüz renkli aletlerimiz, edevatlarımız da P D R dediğimiz boyasız göçük düzeltmenin parçaları. Görüntülerde kesinlikle Ceyda Hanım'ın görünmesini istemiyoruz. Kapıdan giren herkese adam kaza yapmış kardeşim. Daha arabasını yapmamış, benimle ilgili yorum yazar mısınız diyor daha. Yani bir yap bakalım, bir arabasını yap önce yani.
Memnun oluyorlar. Daha hiç arabam geri gelmedi çok şükür.
Tamam mı bu? Atsana yukarı bunu. Ben çocukla konuşayım, vereyim arabayı. Kardeşim araç geliyor şimdi. Oturtturduk biz onu ama geçici. Büyük sarsıntıda orası tekrar patlayabilir.
Ben bir arayayım babamı. Şeyse eğer yapın direkt.
Ha, yapılması gereken şu: tampon sökülecek, tamir edilecek, boyanacak. Cumartesi öğlene kadar yetiştiririm. Eğer bugün bırakırsa. Sakin ol aslanım. Yani ne zaman istiyorsa o üç günlük aralıkta bırakırsa bana yeterli. Görüşürüz. Şimdi geliyor araba. Arkadaş teslim edecek sana, tamam.